Kim öğretti sana böyle bıçak kullanmasını?
Emmeden.
Ne kadar şanslısın ya. Ha? Baban yanındaymış. Emmi, kötü vezir paşa. Her şeyi öğretmişler sana. Bize bıçak tutmayı da, silah tutmayı da, taş gibi soğuk durmayı da hayat öğretti. Senin bıçağın düşer, benim...
Vartolu Salih, çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun. Bizi muhallebi bebesi mi sandın lan? Muhallebi bebesi sandın herhalde. Gel lan buraya. Bana bak lan! Sen benim hayatıma kastedilmedi mi sanıyorsun lan? İdris Koçoğlu'nun en büyük oğlu olmak kolay mı sanıyorsun lan sen? Sen benim parçalarımı kendi yaptığımı mı zannediyorsun lan? Sen benim kardeşimi niye öldürdün?
Öyle buyurdu beyefendi, yaptık. Keşke yapmasaydık, yaptık. Bizi koruyup kollayan bir Cumali abimiz yoktu. Sahip çıksaydı hiç abim olmadı benim. Anamın mezarını yaptırana kadar bir kardeşim de yoktu benim. Niye biliyor musun? Sizin rahatınız bozulmasın diye benim hayatım sikildi de ondan. Sen ne anlatıyorsun?